Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Aydoğan Aykanat. Listelerimize 5000-7500 TL bandıyla devam ediyoruz. Eylül ayının sonunda dedik listeleri bir güncelleyelim. Daha önce 3500, 5000 ve 3500 TL altı telefonları da açıklamalar bölümünden, aynı zamanda kartlar bölümünden görebilirsiniz. Aynı zamanda ilerleyen günlerde 7500, 10.000 ve 10.000 üzeri listelerimizde olacak. Onlara da göz atarsanız sevinirim. Hepsini zaten yayınlandıkça her videonun açıklamalar bölümüne ekleyeceğim efendim. Şimdi listemize direkt 5300 TL ile giriş yapıyorum. Samsung Galaxy S20 FE'nin G780G, yani Snapdragon versiyonu. Snapdragon'la beraber harbiden güzel cihaz oldu. Exynos'la bayağı derdimiz vardı. Şimdi herkes de tabii ki onu arıyor. Biz de kullandığımızda evet bu sefer olmuş. Düzgün bir şekilde kullanıyorsun. Mis gibi avantajı var diyoruz. 190 gram ağırlığındaki telefon 8,4 mm incelik bizlere sunuyor. IP68 olması önemli. Suya toza karşı dayanıklı, havuza bile girebiliyorsunuz. Özellikle bu kışa girerken yağmurlu havalarda ya yağmur yağıyor konuşamıyorum derdiniz olmayacak. Telefon ıslanma derdiniz olmayacak bir cihaz. 6.5 inçlik Super AMOLED 120 Hz HDR10 destekli bir ekranımız var. Samsung'un AMOLED olduğu için de gayet güzel gösteren Full HD Plus çözünürlüğünde bir arkadaş kendisi. Bu G780G versiyonunda Snapdragon 865 var. Bu önemli bir artısı tabii ki. Adreno 650 ile beraber çatır çatır oyunlarınızı oynatıyor. Exynos'taki ısınmayı da daha az hissettiğiniz bir telefon. MicroSD kart desteği olması güzel. 628, 8256 modelleri var. Benim dediğim tabii ki uygun fiyatlı olanı. 12 megapiksel ana kameramızda otofokus ve OIS desteği mevcut. Telefoto lensimiz 8 megapiksel, 3x optik zoom yapabiliyor. Yine OIS desteği mevcut. 12 megapiksel ultra genişte ekstradan bir kameramız var. Arkada üçlü güzel bir kamera var ama özellikle tasarımında renkleri çok güzel. Kırmızısı, yeşili vesaire ya da mavisi diyebiliriz ona. Farklı farklı renklerde çok güzel seçimler bizlere sağlıyor. Önde de 32 megapiksellik bir kameramız mevcut. Stereo hoparlörümüz var ama Tune by AKG olduğunu da söyleyelim ya da Tune by AKG diyelim. Yani sesi daha iyi çıkartıyor tabii ki. Yani öyle bir tune muhabbeti olması. Ama hani öyle süper daha harika bir ses çıkıyor diyemeyiz. Fiyatına göre gayet iyi şey çıkardığını söyleyelim ama keyifli müzik dinleme, dizi film izleme, ben dizi izlemekten çok keyif alıyordum kullandığım dönemde. Oyun oynarken de bunun katkısını görüyorsunuz. Parmak izi sensörümüz ekranın altında, 4500 mAh bataryamızda 25 wattlık kablolu, 15 watt kablosuz ve 4.5 wattlık tersine şarj gibi yeni nesil destekleri de burada Fan Edition'da sunuyor.
Yani kablosuz şarj olması son dönemde bayağı bence güzel çünkü yeni nesil hemen hemen birçok araçta kablosuz şarj desteği oluyor. Kablolu bağlamaktansa telefonunu koyuyorsun giderken bayağı keyifli oluyor. Benim hala bayağıdır kullandığım Find X2'de bunun olmaması önemli bir dezavantaj bence artık günümüzde. Burada onun olması da güzel. Bir diğer yandan Vivo kanadına geçtiğimizde fiyatını biraz eleştirsem de, yani fiyatının biraz daha düşük, en azından 5000 TL altı olup diğer listemizde olması gerektiğini düşünsem de yine de alanın pişman olmayacağı Vivo V21'den de bahsedelim. 176 gramlık bir ağırlığı, 7,3 mm'likte bir inceliği var. Gerçekten hafif ve ince bir telefon yapmayı başarmış Vivo kanadı. 6,44 inç 90 Hz HDR10 destekli çok güzel bir AMOLED ekranımız var. Dimensity 800U 5G'yi kullanıyor. 800 gerçekten iyi bir işlemcimiz. 700'e göre çok geliştirmiş kendini. Mis gibi çalışan bir işlemci. 5G takısı olduğunu gördüğünüzde bu cihazların 5G desteği olduğunu da hatırlayınız efendim. Bu da önemli bir artısı. 8 GB RAM'i olması önemli bir artı. Kamera tarafında 64 megapiksel OIS destekli bir ana, 8 megapiksel ultra geniş, 2 megapiksel de makro sensörümüz var. Ama devasa bir sensör olması avantajıyla orada bildiğiniz gimbal var gibi çok güzel sabitleme yapıyor. Ön tarafa geldiğimizde ise 44 megapiksel bir kameramız var ve OIS desteği mevcut. Türkiye'de satılan tek OIS destekli ön kamera gerçekten sarsmıyor ve önde iki tane LED flaşı var. Gece yapacağınız video ve fotoğraf çekimlerinde de mis gibi sonuç elde ediyorsunuz. Eren çok güzel bir kıyaslama yaptı. Orada da görebilirsiniz aslında rakiplerine nazaran ne güzel sonuçlar çıkardığını. Bu konuda iyi bir iş yapıyor Vivo tarafı. Listedeki fotoğraf video konusundaki en iyilerden biri. Selfie meraklıları için en iyisi direkt. Bunu açıkça söyleyebilirim. Ekran altından parmak izi okuma, 4000 mAh batarya, 33 Watt hızlı şarjı var. İşlemcisiyle, ekranıyla, sunduğu özelliklerle ve özellikle kamerasıyla V21. Evet, genel toplamda belki size pahalı gelebilecek bir telefon olsa da kamera meraklılarının aldığında ya gerçekten iyi ki almışım diyeceği önemli telefonlardan biri. 5400'e çıktığımızda ise aslında artık boyutuyla böyle eski tip tasarımıyla ben çok sevmesem de Apple kullananların da bu videoları izlediğini düşünerek tabii ki iPhone SE 2020'yi de buraya koyduk. 148 gramlık ağırlığıyla inanılmaz hafif, 7,3 mm inceliği de mevcut. IP67 sertifikası da var. NFC desteği de var. Apple Pay falan da destekliyor. Wallet'ı falan kullanabilirsiniz işte gerektiğinde, en azından yurt dışındakiler falan filan ya da kartınızı ekleyebilirsiniz. Ama 4,7 inçlik IPS bir ekranımız mevcut. 720p diyebileceğimiz HD bir ekran var.
Her ne kadar True Tone'u falan filan olsa da günümüzde bence artık aşırı küçük kalan bir ekran. Çünkü iPhone 8 tasarımındaki işlemcisinin A13 Bionic ile beraber güçlendirilmiş bir cihaz. iOS 15'te geldi tabi, rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Baktığımızda arkada 12 OIS destekli, önde 7 megapiksel kameramız var. Stereo hoparlörümüz mevcut. Bir diğer yandan eski tip parmak izi okuması var. Hani Touch ID'yi sevenler hala burada Touch ID'yi kullanabilirler tabii ki. Bir diğer yandan da 1821 mAh bataryası 18 Watt'la şarj oluyor. Yani batarya büyük dert. Yani kullananlar da bunu diyor, çok çabuk bitiyor diye. Buna göze alıyorsanız en azından 6S'leri 7'dir ya da belki 5 serisinden 4 serisinden falan artık eski bir iPhone'unuz var. Ya ben buna alıştım, bu şekilde devam edeyim dediğinizde tercih olabilir bence iPhone SE. Bir diğer yandan bu sefer 5400'den 6800'e çıkarak OnePlus 8'i buraya dahil ettim. OnePlus 8 artık resmi olarak Türkiye'de olmasıyla OnePlus severlerin hala ilgisini çeken, fiyatıyla da Nord'u katmazsak üst seviye en ucuz OnePlus telefonu. 180 gram ağırlığı, 8 mm inceliği, 6.5 inç Fluid AMOLED dedikleri biraz daha böyle geliştirilmiş 90 Hz tazeleme hızı sunan HDR10 destekli bir ekranımız mevcut. Gayet güzel bir ekranı var bu arada. Oradaki ufak kamera sensörü de 16 megapiksellik bir sensör. Snapdragon 865 var. Bu önemli bir artısı. 828 olması güzel. SD kart olmaması bir dezavantajı olsa da burada tercihinizi tabii ki yapabilirsiniz. 48 megapiksel OIS destekli ana, 16 ultra geniş, 2 makro sensörümüz. Önde de biraz önce söylediğim gibi 16 megapiksel kameramız var. Stereo hoparlörü olması güzel. Wi-Fi 6 desteği olması, 5.1 Bluetooth bağlantısı olması güzel. Ekran altı parmak izi sensörü gayet güzel çalışıyor. 4300 mAh bataryasını da 30 Watt'la şarj edebiliyorsunuz. Tasarımı da nevi şahsına münhasır bir tasarım, yani baktığında OnePlus olduğunu artık insanlar anlayabiliyorlar. Ama ben biraz daha para koyup yine iPhone'dan, Apple'dan devam edecek diyenler için iPhone 11'de mevcut efendim. Şu anda benim baktığımda 7000 TL bandında satılan bir arkadaş. iPhone 11 194 gram ağırlığı, 8,3 mm inceliği, IP68 sertifikası, 6,1 inç kendi deyimleriyle Liquid Retina bir ekranımız mevcut ama OLED değil. OLED'e 12 ile beraber geçmişlerdi ya da bunların Pro'larında vardı. Yani IPS LCD olmasına rağmen gayet güzel ekranı var. Bunu da kabul etmek lazım. Yine A13 Bionic var. SE 2020'de olduğu gibi. Ama iPhone 11'de burada tabii ki gayet güzel, daha geniş ekranda yeni nesil tasarımıyla beraber geliyor. 64 megapiksellik daha doğrusu 64 GB versiyonundan bahsediyorum tabii ki. Onu da söyleyelim haliyle. 12 megapiksel ana, 12 megapiksel ultra geniş açılı sensörümüz var. OIS desteği mevcut ana kamerada. Bu sayede hani güzel videolar çekebiliyorsunuz. Önde de 12 megapiksel bir sensörümüz mevcut. Face ID var bunlarda artık. Touch ID bıraktığımız telefonlar. Bir diğer yandan 3110 mAh bataryası da 18 Watt'la şarj oluyor. Yani SE'ye göre baktığımızda çok daha büyük bir bataryası var tabii. Kablosuz şarj desteğinde olması önemli bir artısı tabii ki. En azından işte bu yeni nesil cihazlarda falan rahatlıkla kullanabilmeniz anlamına geliyor. iPhone 11'dir. Herkes şu anda aldığında zaten uygun fiyatlı iPhone aradığında SE'den ziyade 11'e geçiyorlar zaten. Son cihazımıza geldiğimizde 7300 TL fiyatıyla burada farklılık arayanları için ekledim. Samsung Galaxy Z Flip modeli. 3 değil tabii ki, normal Flip modeli. 3'ün de fiyatı kendine göre iyi de ilk nesil Flip'te baktığımızda açılmış bir haliyle 7,2 mm, kapalı haliyle 17,3 mm bir kalınlığı var. Yani katlayıp cebinize koyabileceğiniz o eski Motorola Razr'ın falan tamamen ekranlı versiyonu. Arkası Gorilla Glass 6 ile korunuyor ama ekranı çok iyi bir şekilde korumanız lazım. Çünkü plastik bir katlanabilir olmasıyla glastik dedikleri bir ekranı var. Baktığımızda 6.7 inç oluyor açıldığında, Full HD Plus bir çözünürlüğünde, Foldable Dynamic AMOLED HDR10 destekli. Öyle yüksek hertz'i falan filan yok ama gayet güzel. Arkada küçük bir ekranı var. 1,1 inçlik yine AMOLED. 122-300 piksellik bir çözünürlük. Oradan tarihi bildirim geldiğinde falan görüyorsunuz. Fold 3'te bunu, daha doğrusu Flip 3'te bunu geliştirdiler. Ama ilk nesilde böyle bir şey yoktu. Snapdragon 855 Plus mevcut üzerinde, gayet yeterli bir işlemci, üst seviye. 8 GB RAM, 250 GB, 256 GB depolamamız. Kart slotumuz yok. Arkada 2 adet 12 megapiksellik kameramız, önde 10 megapiksellik bir kameramız daha mevcut. Bir de orada sensörleri falan filan olduğunu söyleyelim ama ekran altı da gizli bir kamera değil bu. Direkt kendini ortada belli eden bir kamera. Yine Flip 3'te getirmişlerdi. Bir diğer yandan baktığımızda 3300 mAh bataryası 15 Watt'la şarj oluyor. Kablosuz şarj desteği de mevcut. Burada hani zaten böyle bir foldable cihaz denemek isteyenler, işte 10.000 liralara çıkan falan fiyatlar vermek istemeyenler, biraz daha böyle tarz arayanlar için bence seçenek olabilir. Sonuçta yeni nesil bir telefon. O açıdan düşündüğünüzde ekranı dikkatli bir şekilde kullanmak şartıyla, çünkü o katlarken içine böyle anahtar bile girse çizebilir, öyle dertler olduğunu da söyleyelim.
Bunu da tercih edebilirsiniz diyerek listemizin sonuna geldik. Bu listede olmasını düşündüğünüz, ya Aydoğan bunu niye koymadı ya da bunu niye koydun diye eleştirdiğiniz telefonlar varsa tabii ki her zaman olduğu gibi yorumlar bölümünden bizlere aktarabilirsiniz. Ya bu fiyatlar çok yüksek, daha ucuzlarını önersene diyorsanız zaten daha önce 5000, 3500 ve 3500 TL altı listelerimizi açıklamalar ve kartlardan görebilirsiniz. Bu videoyu daha geç izliyorsanız 7500, 10.000 ve 10.000 üzeri listelerimize de tabii ki göz atabilirsiniz. Onların hepsi de yayınlandıktan sonra aşağıya eklenecek efendim diyelim. Başka bir Hardware Plus videosunda başka bir listemizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.